için uzun gibi.
Öyle mi dersin?
Belki biraz daha kahraman ekipmanıyla uğraşmalıyız, ne dersin? <gasps> Mesela dün kullandığım atlama ipli kurtarma makarası gibi. Bunu sırt roketime ekleyebilir ve...
Onu boş ver. Sana asıl gereken havalı şeyler. Işıklar, ses efektleri ve uzun uçuşlar için taşınabilir bir waffle makinesi. Güven bana Kit. Ekipmanınla işin bittiğinde muhteşem olacak.
Hala hiç müşteri yok Harley.
Amacımız da bu Laura. Kapalı bir dükkanda saklanıyoruz. Çünkü insanların gelmeyeceğini biliyoruz.
Aa, ya kampanya yaparsak?
Plana odaklan. Ee, ne düşünüyorsun?
Kulaklarım büyük duruyor.
Çizimi sormuyorum kardeşim. Plana bak. Şimdi merdiveni zaten çaldık, tamam. Sırada bir oltayla elektrikli süpürge çalmak var. Sonra da bir kuyumcunun çatısına tırmanacağız ve ondan sonra...
Bütün tozları süpüreceğiz.
Ah, mücevherleri süpürerek çekeceğiz. Bu mükemmel bir soygun.
Bir müşteri.
Ciddi misin?
Aa, Lucille, dünkü merdiven hırsızlığı olayını duydun mu?
Tabii ki ama inanamadım. Kim zavallı bir pencere temizleyicinin tek iniş yolunu çalar?
Merhaba Lucille.
Geldiğin gibi hemen geri dönüyorsun Herman. O olta takımı dışarıya ait. Yemek yiyeceksen orada bırakabilirsin. Yine başlama. Masalarımın yakınında solucan istemiyorum.
Tamam Lucille.
Olayın olduğu gün merdiven taşıyan iki kadın gördüm. Birbirlerine Laura ve Harley diyorlardı.
Lucille, şimdi nasıl oldu?
İşte böyle daha iyi. Peki nasıl tiplerdi Kit?
Şey, ceketleri ve şapkaları vardı. Biri kısaydı ve diğeri de uzundu.
Şunlar gibi mi?
Aynen onlar gibi.
Olta takımım.
Bunu yanına vereyim tatlım.
Ben hemen dönerim.
Keş, duyuyor musun?
Evet, seni duyuyorum roketçi.
Merdiven hırsızları döndü. Peşlerine düşüyorum.
Seninle yolda buluşurum.
Mükemmel.
Bu kit sizi ne kadar sevdiğimi söylemiş miydim?
Yaptığım gizli güncellemelerin geri kalanını deneyene kadar bekle.
Arabam. O en iyi olta takımım.
Keş, hırsızlarımızı buldum.
Kuyumcu Caddesi'ne gidiyorlar.
Tabii ben de gidiyorum. Hadi gel Butch.
Aa, hızlansan iyi olur Harley.
Arkamdan laf yetiştirme.
Ama ön koltuktayım.
Kenara çekin.
Bunu kim yaptıracakmış?
Durun hırsızlar.
Çünkü ben roketçiyim.
Başka bir şey söyle.
Ben çok ciddiyim. Hemen kenara çekin.
Keş, sen kaskıma ne yaptın?
Aa, koyduğum ses değiştirme özelliğini bulmuşsun.
Havalı değil mi?
Kapatabilsem daha havalı olurdu.
Roketçi, hedefimizi gördüm. Hemen önümdeler. Ama muhtemelen onlarla araba yıkamaya girmek istemezsin. Olamaz, çok geç. Aa!